Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın kardeşim. Bu kostümü alıyoruz. Aldım bir, aldım iki. Çok güzel bir kostüm. Like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Hop, aldık mı aldık. Yeni kostümümüzü de aldık arkadaşlar. Hemen aldıktan sonra aldıktan sonra efsane olacak arkadaşlar. Yeni kostümümüzü aldık mı aldık. Aldıktan sonra tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra seviye basacağız. Bastık mı? Bastık seviyemizi, bastık iki, üç seviye yaptık arkadaşlar. Başlıyoruz tek hesaplaşmaya girmeye. <clears throat> Devam ediyoruz arkadaşlar ölmeden. Serice devam edeceğiz arkadaşlar. Efsane vuruşlar vurduk. Çok iyi. Yeni kostümümüzü de aldık. Hadi bakalım. Devam edelim arkadaşlar. Serice alacağız. Hızlıca hemen devam edelim. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Alalım. Devam. Devam ediyoruz hızlıca. Ölmeyelim. Hayır be. Çok feci vurdu. Alamadık. Alırsak çok iyi olur. Devam edeceğiz. Haydi bakalım arkadaşlar. Serice devam ediyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Serice devam. Devam edelim arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Serice devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hızlıca. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hop hop hop. Hızlıca hop vurduk mu arkadaşı, vurduk. Vurduktan sonra serice alacağız. Aldıktan sonra hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ve serice hemen vuralım. Vurduk mu? Vurduk. Aldıktan sonra yüklerimizi aldık mı? Aldık. Diğerini öldüreceğiz. Öldüreceğiz. Çok feci. Gel buraya. Gel buraya. Hemen atacağız ultiyi de. Hop. Kaçtı ama. Kaçmasana bot. Kaçma kardeşim. Kaçıyor bir de. H S yedi. üç bin dört yüz H S yedi arkadaşlar. Çok iyi değil mi? H S'miz de çok iyi arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Orada o zaman maga girdi. Okey. Devam edelim arkadaşlar. Serice hemen serice alacağız arkadaşlar. Çok feci öldüreceğiz. Öldürdükten sonra alacağız arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız. Hızlıca. Hemen şöyle yap yapacağız arkadaşlar. Serice alalım arkadaşlar. Hop hop. Devam edelim arkadaşlar. Serice alalım. Aldıktan sonra hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hop hop. Alacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hop hop vuralım. Vurduktan sonra da alıyoruz. Win'imizi aldık. Efsane bir win oldu. Hemen win'imizi de aldık. Hop aldıktan sonra bir star hediyesi sağ sol sağ sol. Hiçbir şey çıkmadı. Şanssızlık bu. Bayağı iyi ama. Devam ediyoruz. Güzel bir şekilde kupalarımızı kasmaya devam edelim arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Devam ettikten sonra Devam edelim. Arkadaşlar hemen şöyle yapacağız. Serice alacağız arkadaşlar. Serice devam ediyoruz. Ölmeden serice alalım arkadaşlar. Hop hop. Hızlıca devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Hop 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 hop. Vuralım o arkadaşı. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Serice alalım arkadaşlar. Hop hop. Devam ediyoruz arkadaşlar. Serice alacağız daha. Çok feci vurdu. Artı iki daha kupa aldım. Fena değil arkadaşlar. Devam ediyoruz kupamızı kasmaya arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz kardeşlerim? Yorumlara e, yorumlara kalp bırakacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yorum yapanlara kalp bırakıyorum. Güzel yorum yapanlara arkadaşlar. Saçma saçma yorum yapanlar kesinlikle e, yorumlarını siliyorum. Haberiniz olsun. Küfürmüş. Argo kelime yasaktır. Argo yazanları direkt yani mesajını siliyorum. Haberiniz olsun. Devam edelim arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Ölmeyeceğiz de. Hemen serice vuralım. Vurduktan sonra hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Serice vurduk mu? Vurduk. Vurduktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Alacağız da. Serice alalım arkadaşlar. Çok iyiydi. Hemen indirelim. Hemen alalım arkadaşlar. Serice devam ediyoruz. Hemen şöyle yapalım. Vurduk mu? Vurduk. Vurduktan sonra hop hop. Vuralım. Vurduktan sonra da çok iyi oldu arkadaşlar. Hop hop hop. Hemen öldürdük mü? Öldürdük. Öldürdükten sonra devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Alacağız. Aldıktan sonra da ölmeyeceğiz kardeşlerim. Serice devam ediyoruz arkadaşlar. Alacağız da hemen devam edelim. Çok feci. Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hızlıca. Hızlıca alalım arkadaşlar. Hop hop hop. Hop hop. Gel buraya kardeşlerim. Hemen serice hemen öyle yapalım arkadaşlar. Devam edelim. Devam ettikten sonra da alacağız kardeşlerim. Hızlıca alalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi. Öldün sen, öldün sen. Tek yedin. Winimizi aldık. Aldıktan sonra devam ediyoruz. Let's go. Çok iyiydi arkadaşlar. Kupa kasıyoruz. İyi şekilde kasıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Alacağız. Bayağı güzel. Hemen başlayalım. Hemen serice başlıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Serice rakipleri indiririz. Rakipleri indiririz arkadaşlar.
Hemen devam edelim. Hemen serici alacağız arkadaşlar. Hemen alacağız arkadaşlar. Ölmeyelim. Şu yükleri toplayalım. Topladıktan sonra hızlıca yükleri topluyoruz. Toplayalım hızlıca yükleri. Topluyoruz. Topluyoruz. Bir yükümüzü aldık. Devam edelim. O arkadaşı vuralım. Bir vuruş daha. Bir vuruş daha. Bir vuruş daha. Bir vuruş daha. Öldü ama. Hemen şöyle yapalım. Tek yiyecek ama. Tek yedi. Ultimizi de attık. Çok iyiydi arkadaşlar. Bayağı iyi. Kostüm de çok güzel arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Devam edelim. Hemen öldüreceğiz arkadaşlar. Serice alalım. Aldıktan sonra hemen şöyle yapacağız. Hop hop. Hemen devam edelim arkadaşlar. Hop alacağız. Serice hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Serice vuralım. Vurduk mu? Vurduk. Win'imizi aldık mı? Aldık arkadaşlar. Efsane bir win de aldık. Çok iyi bir win aldık arkadaşlar. Devam edelim. dokuz yüz elli hop. Bir puan daha alıyorum. Hop sekiz yüz. sekiz yüz arkadaşlar. Bir şey kalmış mı? Hayır. Bir şey kalmadı arkadaşlar. Hemen şöyle yapsak. Şunları da toplasak arkadaşlar. Serice toplayalım. Toplayalım arkadaşlar. beş beş sekiz yüz yaptık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca kupamızı kasmaya devam. Devam edeceğiz. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Alacağız da. Serice devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeden alacağız. Serice alalım. Ölmeyelim. Ölmeden serice alalım arkadaşlar. Ölmeden hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen alacağız. Aldıktan sonra de devam devam devam. Devam ediyoruz. Alacağız da kardeşlerim. Serice alıyoruz. Aldıktan sonra devam edelim. Devam ettikten sonra hemen alıyoruz. Aldık mı? Aldıktan sonra arkadaşlar devam edelim. Serice hemen şöyle yapacağız. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Aldık mı? Aldıktan sonra serice indirelim. Yükleri toplayalım arkadaşlar. Serice alıyoruz. Aldıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Serice aldıktan sonra da çok iyi olacak. Hadi bakalım arkadaşlar, alacağız. Haydi bakalım. Nerede o arkadaş? Çok feci. Alırsak çok iyi. Neredesin? Neredesin? Neredesin kardeşim? Neredesin? Neredesin? Buradayım. Nerede bu arkadaş? Aa, ölecek ama. Bulamazsam öleceksin kardeşim.
Hadi bakalım, nerede bu arkadaş? Bu arkadaş nerede? Neredesin? A F K'yım değilmiş. Hemen şöyle yapalım. Tek yedi. Arkadaşlar çok iyiydi. Devam. Bayağı güzeldi arkadaşlar. Hop. Bir kutu daha açacağız. Beleş. Hadi sağ sol sağ sol. Süper enlerden başka bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar çok iyiydi ya. Dükkana neler gelmiş bugün? Dükkana eee, şu teklifler gelmiş. Bak bu teklife verilmez. Şuna verilebilir. Ama buna verilmez. Battle Pass fiyatından satıyorsun. Zaten öyle. Başka da bir şey yok galiba. Bayağı iyiymiş ama. Bayağı bir şekilde kastık arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza yüzde doksanınız hala abone değil. Abone, like atın. Yorum yapın. beş yüz like atmayı da unutmayın arkadaşlar. beş yüz like atarsanız çok sevinirim. Like, yorum yaparsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Gö- görüşürüz. Ee, Allah'a emanet olun, görüşürüz. Bay bay.